Sevgili takipçilerim merhabalar. Bugün sizlerle gezegen hareketlerine bağlı olarak astrolojik burç yorumlarını paylaşacağım. Mart iki bin yirmi beş, Yengeç ve yükselen Yengeç burçları için önemli astrolojik etkiler. Mart iki bin yirmi beş, Yengeç ve yükselen Yengeç burçları için oldukça dinamik ve dönüştürücü bir ay olacak. Yengeç burçları bu dönemde içsel değişimler, ilişki dinamikleri, kariyer ve kişisel hedefler konusunda önemli gelişmeler yaşayacaklar. Ay boyunca etkili olan gezegen hareketleri, Yengeç burçlarının duygusal, sosyal ve profesyonel hayatlarını şekillendirecek. Bu süreçte Venüs Retrosu, Merkür Retrosu, Mars'ın Boğa burcuna geçişi, Ay tutulması ve Güneş'in Koç burcuna geçişi gibi önemli gezegen hareketleri Yengeç burçlarını doğrudan etkileyecek. Bu etkilerin detaylarına bakalım. birinci Venüs Retrosu iki Mart on yedi Mart. Venüs Retrosu, ilişkilerde ve maddi konularda geri adımlar atmanıza, eski meseleleri gözden geçirmenize neden olabilir. Yengeç burçları, duygusal ve finansal alanda geçmişle ilgili sorunları çözme yoluna gidebilirler. İlişkilerde yeniden değerlendirme bu dönemde, Yengeç burçları eski ilişkilerinden dersler çıkarma fırsatı bulabilirler. Geçmişteki kırgınlıklar veya yanlış anlamalar tekrar gündeme gelebilir ve bunlar çözülmek için önünüze çıkabilir. Mevcut ilişkilerde ise daha fazla uyum sağlamak ve eski sorunları çözmek için adımlar atılabilir. Bu dönemde, ilişkinizde daha derin bir bağ kurmaya veya birbirinizi anlamaya yönelik adımlar atılabilir. Maddi konularda geriye dönük hesaplar Venüs Retrosu sırasında finansal işler ve yatırımlarla ilgili geçmişte yaptığınız hatalar veya eksiklikler tekrar gündeme gelebilir. Yengeç burçları bu dönemde bütçelerini gözden geçirebilir. Eski borçlarını ve ödemelerini düzenlemeye koyulabilirler. Yeni yatırım yapmaktan kaçınmalı, mevcut finansal durumunuza odaklanmalısınız. İkinci Merkür Retrosu on beş Mart dört Nisan. Merkür Retrosu, iletişimde yanlış anlamalar ve aksaklıklar yaratabilir. Yengeç burçları, özellikle iletişimde dikkatli olmalı, yanlış anlaşılmalar veya teknik aksaklıklar yaşamamak için tedbirli davranmalıdır. İletişimde zorluklar Yengeç burçları, bu dönemde hem kişisel hem de profesyonel ilişkilerinde yanlış anlaşılmalar yaşayabilirler. Özellikle yazılı iletişimde dikkatli olmak, e-posta ve mesajları iki kez kontrol etmek önemlidir. Bununla birlikte, geçmişte yaşadığınız anlaşmazlıklar tekrar gündeme gelebilir ve bu da duygusal olarak zorlayıcı olabilir. Bu dönemde tartışmalara girmemek, eski konuları yeniden açmamak daha sağlıklı olacaktır. Eski konular ve geriye dönük iletişim Yengeç burçları, eski dostlar, iş arkadaşları veya aile üyeleriyle iletişime geçebilirler. Bu, geçmişle ilgili ilişkileri onarmak veya tamamlanmamış meseleleri ele almak için iyi bir fırsat olabilir. Ancak, yeni projelere başlamak veya önemli anlaşmalar yapmak için uygun bir zaman değildir. Üçüncü ay tutulması on dört Mart. Ay tutulması, duygusal olarak önemli değişimlere işaret eder. Bu tutulma, yengeç burçlarını özellikle duygusal olarak dönüştürebilir ve hayatlarındaki bazı sonlanmaların habercisi olabilir. Duygusal temizlik ve değişim. Yengeç burçları, ay tutulması ile birlikte geçmişteki duygusal yüklerden arınma, kendilerini yenileme ve iyileşme fırsatı bulacaklar. Bu dönemde eski kırgınlıklar, kayıplar ve duygusal acılarla yüzleşmek, içsel temizlik yapmak mümkün olacaktır. Kendi duygusal ihtiyaçlarınıza daha fazla odaklanabilir ve duygusal dengeyi yeniden kurmak için adımlar atabilirsiniz. İlişkilerde dönüşüm. Ay tutulması, ilişkilerde büyük değişimlere de yol açabilir. Bu dönemde bazı ilişkilerde sonlanmalar yaşanabilir veya bazı ilişkilerdeki dinamikler dönüşüme uğrayabilir. Yengeç burçları, ilişkilerinde daha özgür ve dengeli bir alan yaratmak için cesur adımlar atabilirler. Bununla birlikte, eski alışkanlıkları bırakmak ve daha sağlıklı ilişki kalıpları oluşturmak için önemli bir fırsat doğacaktır. Dördüncü Mars'ın Boğa burcuna geçişi altı Mart. Mars, Boğa burcuna geçtiğinde, Yengeç burçları iş ve kariyer konularında daha kararlı, sabırlı ve azimli bir hale gelecekler. Mars'ın Boğa'daki enerjisi, daha sağlam adımlar atma ve hedeflere ulaşma konusunda güç sağlayacak. Kariyer ve iş hayatında güçlü hedefler. Mars'ın Boğa burcuna geçişi, Yengeç burçlarını kariyer hedeflerine daha fazla odaklanmaya ve profesyonel anlamda daha sağlam adımlar atmaya yönlendirecek. İş hayatında daha fazla sabır ve kararlılıkla ilerleyecekler ve bu da başarıya ulaşmalarını kolaylaştıracaktır. Ancak, iş hayatındaki değişimlere ayak uydurmak, sabırlı olmak ve güçlü bir çalışma disiplini geliştirmek gerekecek. Maddi güç ve değerler. Mars'ın Boğa burcunda ilerlemesi, Yengeç burçlarını maddi güç ve güvenlik konularında daha ciddi bir şekilde düşünmeye itebilir. Özellikle finansal alanda güçlü bir temel atmak isteyebilir. Mevcut gelirlerinizi güvence altına almak için adımlar atabilirsiniz. Beşinci Güneş'in Koç burcuna geçişi yirmi Mart. Güneş Koç burcuna geçtiğinde, Yengeç burçları için kişisel hedefler, yeni başlangıçlar ve liderlik enerjisi ön plana çıkacak. Bu geçiş, Yengeç burçlarına yeni bir enerji ve motivasyon kaynağı sağlayacak. Kişisel hedeflere odaklanma. Güneş Koç burcunda ilerlerken, Yengeç burçları kişisel hedeflerine yönelik yeni bir perspektif geliştirebilirler. Bu dönemde, geleceğe yönelik adımlar atmak ve hayal ettikleri yaşamı yaratmak için cesur adımlar atabilirler. Özellikle kariyer ve kişisel yaşamda daha fazla özgürlük ve bağımsızlık arayışı söz konusu olacaktır. Yeni başlangıçlar ve cesur adımlar. Güneşin Koç burcuna geçişi, Yengeç burçlarını cesur ve girişimci bir hale getirebilir. Bu dönemde yeni projelere başlamak, risk almak ve kendi yolunu çizmek için uygun bir zaman olacaktır. İçsel gücünüzü keşfedecek ve hayatınızdaki yeniliklere daha açık olacaksınız. Genel değerlendirme. Mart iki bin yirmi beş, Yengeç ve yükselen Yengeç burçları için dönüştürücü ve farkındalık artırıcı bir ay olacak. Venüs Retrosu ve Merkür Retrosu, geçmişle ilgili meselelerin tekrar gündeme gelmesine, duygusal ve maddi konularda gözden geçirme yapmanıza neden olacak. Ay tutulması, duygusal anlamda büyük değişimlere ve temizlenmelere yol açacak. İlişkilerde dönüşüm ve yenilik getirecek. Mars'ın Boğa burcuna geçişi ise, kariyer ve maddi alanda sabırlı ve kararlı bir ilerleyişi teşvik edecek. Güneş'in Koç burcuna geçişi, kişisel hedeflerinize odaklanma ve cesur adımlar atma konusunda size yeni bir enerji verecek. Yıldız derecesi. Yengeç burçları için Mart iki bin yirmi beş, kişisel ve profesyonel anlamda önemli değişimler ve gelişimler getiren, bilinçli bir şekilde ilerlemeniz gereken bir dönemdir. Mart iki bin yirmi beş, yükselen Yengeç burçları için önemli astrolojik etkiler. Mart iki bin yirmi beş, yükselen Yengeç burçları için hem duygusal hem de profesyonel açıdan çok önemli gelişmelerin yaşanacağı bir dönem olacak. Bu ay, Venüs Retrosu, Merkür Retrosu, Mars'ın Boğa burcuna geçişi, Ay tutulması, Güneş'in Koç burcuna geçişi gibi gezegen hareketlerinin etkisiyle, yükselen yengeçlerin ilişkiler, finans, kariyer, içsel dönüşüm ve duygusal denge konularında önemli gelişmeler yaşayacağı bir süreç olacak. Şimdi, Mart iki bin yirmi beşte yükselen yengeç burçlarını bekleyen astrolojik etkileri ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. birinci Venüs Retrosu iki Mart on yedi Mart. Venüs Retrosu, ilişkiler, maddi konular ve değerlerle ilgili geri adımlar atmanızı gerektirebilir. Yükselen yengeç burçları, bu dönemde geçmişteki ilişkiler ve finansal meselelerle yüzleşebilirler. İlişkilerde geriye dönük değerlendirme bu retrosu, eski ilişkilerinizi gözden geçirme fırsatı sunar. Geçmişteki kırgınlıklar, yarım kalmış duygusal bağlar yeniden gündeme gelebilir. Yükselen yengeçler, eski sevgililerle veya uzun zamandır iletişimde olmadıkları kişilerle yeniden bağlantıya geçebilirler. Bu dönemde eski meselelerin çözülmesi gerekebilir ve ilişkilerdeki eksiklikler net bir şekilde görülebilir. Maddi konularda geriye dönük hesaplar, finansal açıdan Venüs Retrosu, eski borçlar veya yapılan hatalarla yüzleşmenize neden olabilir. Para yönetimi konusunda geçmişte yaptığınız hataları düzeltebilirsiniz. Yeni yatırımlar veya büyük finansal değişiklikler için uygun bir dönem değildir. Mevcut kaynakları daha verimli kullanmak ve eski finansal planları gözden geçirmek önemli olacaktır. İkinci Merkür Retrosu on beş Mart dört Nisan. Merkür Retrosu, iletişim, teknoloji ve ulaşım alanlarında aksaklıklar yaşanabilir. Yükselen Yengeç burçları, özellikle bu dönemde dikkatli olmalıdır. İletişim ve seyahatlerde zorluklar. Merkür Retrosu sırasında yazılı ve sözlü iletişimde yanlış anlamalar ve kopukluklar olabilir. Yükselen yengeçler, bu dönemde önemli görüşmeler veya sözleşmelerden kaçınmalıdır. Ayrıca, seyahatlerde aksaklıklar veya unutkanlıklar yaşanabilir. Kişisel anlamda daha fazla sabır gerekecektir. Eski iletişim bağlantıları. Bu retrosu sırasında eski arkadaşlar, iş arkadaşları veya aile üyeleriyle iletişime geçme fırsatınız olabilir. Geçmişte kalan konuşmalar, tamamlanmamış işler yeniden gündeme gelebilir. Bu dönemde eski meseleleri çözme ve iletişimi netleştirme fırsatınız olacaktır. Üçüncü ay tutulması on dört Mart. Ay tutulması, yükselen yengeç burçlarının içsel dünyasında önemli değişimler yaşamasına neden olabilir. Bu tutulma, duygusal dengeyi sağlama, özgürleşme ve kendini yeniden keşfetme yönünde bir etki yaratacaktır. Duygusal temizlik ve arınma. Ay tutulması, yükselen yengeç burçlarının duygusal anlamda bir dönüm noktasına gelmesine yol açabilir. Geçmişteki acılar, kırgınlıklar veya korkularla yüzleşmek gerekebilir. Bu dönemde, duygusal temizlik yaparak geçmişin yüklerinden arınma fırsatı doğacak. Eski bağlar ve alışkanlıklar bir kenara bırakılabilir. Duygusal anlamda kendinizi özgürleştirebilirsiniz. Kariyer ve ilişkilerde değişim. Ay tutulması, aynı zamanda yükselen yengeçlerin kariyer ve ilişkilerde büyük değişimlere gitmesine de neden olabilir. Bu dönemde bazı ilişkiler sona erebilir veya iş hayatında yeni bir yön belirlenebilir. Kişisel gelişim için cesur adımlar atılabilir. Dördüncü Mars'ın Boğa burcuna geçişi altı Mart. Mars Boğa burcuna geçtiğinde, yükselen yengeç burçları, kariyer ve maddi güvenlik konularında daha fazla odaklanacak ve sağlam temeller atmak isteyecekler. Kariyerde sabırlı ve kararlı adımlar. Mars'ın Boğa burcundaki etkisi, yükselen yengeçleri iş ve kariyer alanlarında daha kararlı ve sabırlı hale getirebilir. Çalışma hayatınızda daha fazla istikrar arayışa girebilir ve uzun vadeli hedeflere ulaşmak için daha planlı bir şekilde hareket edebilirsiniz. Yükselen yengeç burçları, bu dönemde işlerini büyütmek veya yeni projelere başlamak için güçlü bir motivasyon bulacaklar. Maddi güvenlik arayışı. Mars Boğa'da olduğunda, finansal güvenlik ve konfor ön plana çıkar. Bu dönemde, yükselen yengeçler maddi açıdan sağlam bir zemin oluşturma çabasında olacaklar. Yatırımlarınızı gözden geçirebilir. Uzun vadede gelir elde edebilecekleri yeni kaynaklara yönelebilirler. Ancak aceleci davranmak yerine sabırlı ve planlı bir yaklaşım benimsemek önemli olacaktır.
Beşinci Güneşin Koç burcuna geçişi yirmi Mart. Güneşin Koç burcuna geçişi, yükselen Yengeç burçlarını kişisel hedeflere ve başlangıçlara odaklanmaya yönlendirecek. Bu geçiş, Yengeç burçlarının daha girişimci ve cesur olmalarını sağlayabilir. Kişisel hedeflere yönelme. Güneş Koç burcuna geçtiğinde, yükselen Yengeç burçları kendilerine daha fazla odaklanabilirler. Bu dönemde, kişisel hedeflerinizi netleştirmek ve onlara ulaşmak için cesur adımlar atabilirsiniz. Yeni başlangıçlar için güçlü bir motivasyon bulacak ve önemli kararlar alabileceksiniz. Hedeflerinize ulaşmak için kararlı ve güçlü bir şekilde ilerleyeceksiniz. Özgürlük ve bağımsızlık ihtiyacı. Güneşin Koç'a geçişi, özgürlük ve bağımsızlık arzusunu artırabilir. Yükselen yengeçler, kişisel alanlarını genişletmek ve özgürce hareket etmek isteyebilirler. Ailevi veya duygusal bağlar, bazen daha bağımsız bir şekilde hareket etmenizi engelliyor olabilir. Bu dönemde, özgürleşme ve kendi yolunuzu çizme yönünde önemli adımlar atabilirsiniz. Genel değerlendirme. Mart iki bin yirmi beş, yükselen yengeç burçları için değişim, dönüşüm ve kişisel gelişim açısından önemli bir dönem olacak. Venüs Retrosu ve Merkür Retrosu eski ilişkiler ve finansal durumlarla yüzleşme fırsatları sunarken, Ay tutulması duygusal temizlik ve özgürleşme yönünde önemli adımlar atılmasını sağlayacak. Mars'ın Boğa burcuna geçişi kariyer ve maddi güvenlik için güçlü bir zemin oluştururken, Güneş'in Koç burcuna geçişi ise kişisel hedeflere ulaşmak için cesur adımlar atmaya cesaretlendirecek. Yıldız derecesi. Yükselen Yengeç burçları için Mart iki bin yirmi beş, kişisel ve profesyonel anlamda önemli dönüm noktalarına işaret eden, cesur ve karar alıcı bir dönemi işaret ediyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu yorumlar size ilham verdiyse, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Astroloji dünyasında daha fazla keşif yapmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün yeni içeriklerle sizlerleyiz. Takipte kalın. Çünkü sizin için hazırladığımız daha pek çok astrolojik sırlar var.